Ömer, çok önemli bu senin söylediğin ama tabii şunu da söylemek lazım. Bizler, yani senin de öyle düşündüğünü düşünüyorum ama yani tabii söylersin. Ee, bir kere savaşlarda insanların ölmesini kimse istemez. Ee, çocukların, kadınların, insanların ölmesini yani biz de öyle düşünüyoruz. Ama yani gelinen nokta itibariyle yalanların, yalan savaşı, adeta yalan savaşı bir de e, propaganda savaşı haline dönüştü bu. Yalanlar da var. Bu arada e, yani yönetmenimiz verebilir şeyi. E, biraz önce e, yani aslında programın başında e, ifade etmiştim. E, yani yalanlar üzerine kurulu bir propaganda savaşı var. Bu arada Çin'den bir açıklanma istendi. Bunu da birlikte değerlendirirsen sevinirim. Yani Çin'e zorluyor A B D, işte bilmem yani sen niye yapmıyorsun falan. Çin de dayanamadı, en son dedi ki ya kardeşim ben Belgrad'daki Çin Büyükelçiliğini bombaladığını e, yani bombaladığınızı unutmuyorum dedi. Yani öyle sizin söylediğiniz gibi değil dedi. Bir açıklama yaptı Çin. Yani yani bu böyle Stoltenberg, NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in e, açıklamasına yönelik. Yani biz Çin'i dedi, şeyi Belgrad'daki şeyi unutmuyoruz ki ben geçtiğimiz o yıllarda Belgrad'da bombalanmış yeri gören bir gazeteciyim aynı zamanda. Oradan geçtim ve gittim, gördüm yerinde e, bomba atıldığını da biliyorum. Şimdi bunu birlikte değerlendirdiğimizde yani yalan savaşlarının da olduğu, insanların ölmesini kes gerçekten kimse istemez. Acıyı zaten halk çeker, başkaları çekmez. Buradan birlikte değerlendirirsen sevinirim. Seni dinliyoruz.
Şimdi Recai'cim, dün bir ziyaretçimiz vardı, ofise gelmişti, altmış sekiz kuşağından bir kadın. Bizde de mücadele biterse herhalde biz yaşamayız artık. Yani biz mücadeleci bir kuşağız. Mücadele bitmemeli bizim için. Biz işte on iki Mart'ları da işte kısmen yaşayan, on iki Eylül süreçlerini gören, Rusya'yı hem sosyalist gören hem e, Gorbaçov'lu dönemini gören, sosyalist olmadığı sürecini yaşayan, A B D'nin Beyrut'a çıkartma yapma girişimini ve oradan nasıl kaçtığını gören, İran-Irak Savaşı'nı yaşayan, işte e, Saddam'ın asılmasını gören, Gaddafi'nin bilmem neyini gören falan, yok edilmesini gören falan, bir sürü dünyadaki e, gelişmeyi yaşayan bir kuşağız. Mücadele bize düştü maalesef yani ve bu kuşak hakikaten e, e, dünya tarihinde de en e, sıkıntılı, en e, atraksiyonlu, belki de en çatışmalı kuşaklardan birisi bir dönem olan bir süreci yaşadı. Yani İkinci Dünya Savaşı kuşağı da e, birçok şeyi yaşamış bir kuşaktı ama e, Türkiye İkinci Dünya Savaşı'na katılmadığı için yoksullukla o süreci atlatan bir e, kuşak vardı. Biz ama biz daha çok mücadele etmek zorunda kalan, daha çok iktidarla uğraşmak durumunda kalan ki e, özellikle de bin dokuz yüz altmış darbesi sonrasında altmışlar anayasasına karşı muhalefet, e, muhalefet eden gerici kesimin sistemle çatışmalarında da bize sürekli bir mücadele e, kaçınılmazlığı düşen bir süreçte e, yaşadık. E, şimdi de e, öyle yapmak durumundayız e, biz. E, bu süreçte e, yine e, bir Suriye Savaşı, on bir yıldır savaşı. Şimdi yanı başımızda Ukrayna e, şeyi savaşıyor. Çin'in e, yeni baştan komünist ülke olmaktan işte daha çok üreten, daha çok şimdi nasıl tanımlanır Çin? E, revizyon istenebilir. E, belki e, yani duruşu itibariyle. E, yani sistem olarak eski birçok komünist partiden gelen şeyleri de kullanan e, bir ülke. E, onu da e, gören, o çatışmalar dünya saflaşmasındaki yerlerde gören bir kuşağız. E, bu kuşak olarak e, Rusya'nın e, e, yeniden bu dünya saflaşması içerisinde e, A B D'ye dur diyebilecek yeni bir saf oluşturma telaşını da e, görüyoruz. E, daha önceki süreçte olduğu gibi. Yani bir e, Varşova Paktı ülkeleri vardı. Bunlar e, NATO ülkeleri karşısında dururlardı ve bir denge sağlanırdı dünyada. Hiç öyle kolay kolay hiçbir kesim bir başka ülkeye girip de öyle talan, talan etmeye, yağmalamaya, işgal etmeye kalkışmazdı. Ne zaman ki dünya tek kutuplu bir şeye dönüştü Sovyetlerin yıkılmasından sonra, daha sonra Sovyetlerle birlikte de pek çok sosyalist ülkenin yıkılmasından sonra A B D pervasızlaştı, emperyalist güçler pervasızlaştı ve çok rahat olarak bölge dengeleriyle oynamaya, bölgedeki rejimleri kafalarına göre değiştirip kendi inisiyatif alanlarını arttırmaya çalıştılar. E, bu süreçte Çin'in duruşu çok önemlidir. Çin, Hindistan gibi ülkelerin duruşları çok önemlidir. Bu yeni dünya saflaşması içerisindeki yerini e, sabitlemeye çalışan bir duruştur. Savaşın, yani Rusya-Ukrayna savaşının başından beri e, Çin önemli ölçüde duruşunda sabit kaldı. Suriye Savaşı'nda da Suriye'nin e, emperyalist ve gerici ülkelere karşı savaşta da Çin e, tavrını iyi bir şekilde koydu. E, on yıllık süreçte ve tavrını koymakla da kalmadı. Suriye'ye pek çok açıdan e, teknik yardım, e, gıda yardımı, maddi yardımda da bulundu ki İran daha çok yaptı bu süreçte. Yani görüyoruz ki artık dünya e, A B D'nin e, elinde sopayla e, ülkeleri şekle şemale soktuğu bir dünyadan çıkıp yeniden iki kutuplu e, e, birbirlerini dengeleyici e, olan, e, birbirlerinin de davranışlarını e, planlamasında önemli rol oynayacak olan e, e, dünya haline e, dönecek. Çin'in e, duruşu bu anlamıyla da önemli. Biz de kuşak olarak yeniden iki kutuplu dünyayı görmüş olacağız. Yani.
Ya tabii bu arada bir ilginç bir yorum da var.
Benden daha büyük oldu. Daha eskisini hatırlarsın da benim hatırladıklarım bu kadar. Yani.
Yani biraz daha altını çizelim biz. Biz NATO'cu falan filan değiliz. Bir, iki, yani ülkede nerede olursa olsun insanların barış içinde, demokrasi içinde insan haklarına saygı gösterildiği bir dünyada yaşamak isteriz ki Türkiye'nin de öyle olmasını, tam demokratik ve laik bir Türkiye'de yaşamak isteriz. Yani bunu da sen de aynı şeyleri düşündüğünü düşünüyorum. E, ama bir biçimiyle geldiğimiz nokta itibariyle yani Suriye bitse Suriye'den sonra İran, İran'a zıplamayacağının garantisi yoktu değil mi? Niye Rusya destekliyor? Yani e, oraya zıplayacak. Ondan sonra sana zıplayacak. Zaten bir biçimiyle bu, bu gelişmeler yaşanıyor. Çıkarlar, emperyalizm hep çıkarları değerlendiriyor. Çıkarları üzerinden yürüyor. Ve A B D'den belki geçtiğimiz hafta yani pek öyle düşünmüyorum dedin ama bu işten e, karlı çıkan e, diye dediğinde e, ben şey düşünüyorum yani bir biçimiyle şeyi hizaya çevirdi. NATO'nun e, beyin ölümü gerçekleşti diyen Macron'du. Yani iki bin on dokuz senesinde bunu söylemişti. Şimdi sanki adeta yeniden bu NATO'ya böyle sanki birleştiren bir Almanya'da iki, yani Batı'yı izliyorum ben. Almanya'da, Almanya'nın da içinde olduğu Batı'daki Batı medyası böyle yani çaresiz bir tarafa, bir de aynı zamanda şey yani sanki böyle hizaya dizilmiş, sanki A B D ne derse onu dermiş gibi bir havaya bürünüyor.
Çaresizlik diyorum. Çaresizlik.
Ya öyle olmak zorunda mıyız? Geçmişte Merkel bile A B D'ye karşı çıkıyordu, kavga ediyordu ya Merkel, Merkel. C D U Hristiyan Demokrat Parti'nin başkanı Merkel, yani yok kardeşim diyordu, biraz daha bağımsız bir çizgisi vardı ki eskiden çok yıllar önce
O doğal nedir biliyorsun.
Evet evet oradan da gelme. Eskiden şöyle bir şey vardı yani A B D ne derse onun arkasından böyle bir giderdi yani şey. Almanya'nın öyle bir çizgisi vardı. Der Spiegel'i falan filan onu yazardı. Bir arka planda hep o yürürdü. Biraz bağımsız bir çizgi noktasına da gelirdi. Gerçi Batı'nın iki yüzlülüğünü bu, bu son süreçte de gördük. E tabii bir insan acıyor televizyonlarda görünce yani kadınları, çocukları, işte oradan kaçanları, işte oradan ayrılanları, yaşam mücadelesi verenleri görünce elbette üzülüyor. Yani bir diğer taraftan da beyin göçü de yaşanmış oluyor. O arada Ukrayna'nın önemli adamların hepsini oradan kaç, oradan ayrılanların hepsini iki yüz bine yakın kayıt altına almış Almanya şu anda Ukrayna'da. Onu da söylemiş olayım. iki yüz bin rakamı var. Yani şu anda resmi rakam iki yüz bin insanı, evet yani şey iki yüz bin insanı Ukrayna'dan gelip işte Almanya'ya kayıt altına almış yani.
Beyin gücü.
O, o da onu da söyleyeyim. Bir de bir, bir anlamda da beyin göçü de var bunun içerisinde tabii. Oradan uzaklaşıp gelen insan hazıra konma diye bir şey var. Nasıl Türkiye'de e, Şeyde biliyorsun Mustafa Kemal e, döneminde, Mustafa Kemal Atatürk döneminde nasıl ki e, Nazi katliamından, Nazilerden kaçan e, insanları Türkiye kucak açtı. Şimdi de böyle orada Naziler de var. Senin de her zaman programlarda söylediğin gibi Naziler de var. Nazilerin birlikte hareket ettikleri de var. Katliamı kimse söylemiyor ya. Hakikaten ya. Niye Uk- Ukrayna'daki iki bin on dörtteki katliamı kimse söylemiyor? Yani bu nasıl bir iştir ya?
on dört değil, şu anda da yapılan katliamlar var.
Oradan girelim. Şu anda da yapılanları da söylemiyor.
Son
Yalan propaganda sürdürülüyor. Bu noktada ne söylemek istersin? Gerçekten e, yani bu arada bir biçimiyle bedelini ödersiniz falan filan diyor. İşte A B D bilmem ne diyor ama bir türlü hep silah yardımı yapıyor. İşte hatta e, yeni medyaya düştü. Onu da söyleyelim. E, bu oligarklardan bahsediliyor ya, hani Rusya oligarklarından falan diye. Onların mal varlıklarının da şeye karşı, Rusya'ya karşı kullanılsın diye Batı'da bir, bir takım iddialar var. Onu söyleyeyim. Oradaki e, onların el konulan mallarına, mülklerine falan oraya yönelik yapılsın diye haberler var. Onu da söylemiş olayım. Seni dinliyoruz.
Ama ilginç yanı Putin de şey diyor, işte bundan ders alsınlar, bir daha Rusya dışına yatırım yapmasınlar diyor oligarklar için. Yani parayı çıkartmasınlar Rusya'dan diyor. Çıkartınca bak böyle oluyor diyor. Kendi ülkelerinde diyor yatırımlarını yapsınlar, paraları burada kalsın. Burada aynı şeyi e, şatafatı yaşarlar diyor. Niye gidiyorlar falan diyor. Şimdi Ukrayna meselesi de işte demin e, söylediğimiz şey vardı. Beyrut'tan bir görüntüyü Ukrayna diye yayınladıkları bir video.
Onu verelim eğer e, şeyse e, yönetmen arkadaşımız versin. Gerçekten o görüntüyü.
Çok bariz bir şekilde birçok dünyanın farklı ülkelerinde, özellikle de Orta Doğu'da gerçekleşen e, saldırı sonrası görüntüleri şey yapıyor, e, kullanıyorlar. E, iki, e, dikkat edersen e, şeylere, e, yani televizyonlardaki görüntülere benzer görüntüler veriliyor. Yani zaten canlı yayın yapıldığı ve bağlantı yapıldığı hiçbir yerde savaş yok. Ben buna özellikle dikkat ettim. Yani savaş yaşanmış bir bölgede de yapılmıyor. Canlı yayınlar. Ee, izlediğip baktığında e, daha çok arka planı normal yaşamın e, sürdüğü, daha doğrusu savaşın geçmediği, insanların çok fazla gör, e, görünmediği ama e, e, savaşın geçmediği de çok alenen belli olan bölgelerde canlı yayın yapılıyor. E, canlı yayının yapıldığı, işte harap olmuş, işte arka planında top sesleri, havan sesleri, bombalama sesleri gelen birkaç görüntü dışarısı dışında yansıyan görüntü yok. Hep olmuş bitmişlerin e, görüntüleri var. Yani bir de onların hangi bölgede nasıl çekildiği de çok fazla bilinmediği için karşı taraflar e, e, bunu çok iyi olarak algı yaratmaya kullanıyorlar. E, özellikle e, kadınlı çocuklu görüntüler çok sık kullanılıyor. E, işte e, Günlerdir sığınaklarda yaşanıyor, sınıra ulaşmaya çalışılıyor falan. Bunların kuşkusuz bir kısmı doğrudur. Bir kısmı da algı oluşturmaya dönüktür. Hiç kimse savaşın
Yönetmenim